Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Şimdi bugün başlıktan da anlayacağınız üzere Ramessa parfümler üzerine bir video çekmek istedim. Instagram'da keşfettim kendilerini ve koleksiyonum artık böyle geçen sene çektiğim parfümleri kullandım. Bir kısmını eledim, bir kısmını tanıdıklarımı verdim, bir kısmı hala benimle. Yeni kokular deneyimlemek adına özellikle de niş kokuları bu aralar ve unisex kokulara taktığım için böyle bir kış mevsiminden dolayı Ramessa'yı da tercih etmemin sebebi şöyle minik 20 ml'lik ürünler satıyor olması. 20 ml'lik hem parfümün hem işte markanın performansı için hem de elimde çok sayıda parfüm olduğu için benim için yeterli olduğundan dolayı tercih ettim ve memnun kaldığım bir marka oldu. Baştan söylüyorum, herhangi bir işbirliği, işte sponsorlu içerik, gömülü reklam, hiçbir şey yok. Tamamen satın alınmış ürünler bunlar. Benim tercihlerimle denemek istediğim ürünler. Şimdi notlarım karşımda. Sıkışırsam gözlüğümü takacağım. Ben de hissettirdiklerini. Böyle minik kağıtları burnum çok böyle dolmasın diye açıkçası. Başlayalım, uzun bir video olacak çünkü. Şimdi ilk aldıklarımdan bir tanesiydi bu. Tom Ford'un Vanilla Sex. Türkiye'de bunlar işte sex kısmı çizilmiş falan, bilmiyorum, inşallah YouTube'da sıkıntı olmaz. Şöyle kullandım. Şimdi açılışta ilk direkt zaten hani böyle işte vanilyamsı bir koku olduğunu anlıyorsunuz. Acı badem var üst notasında. Daha sonra vanilya, çiçeksi notalar, dip notasında tonka fasulyesi, vanilya ve sandal ağacı var. Tam bir vanilya severlerin sevebileceği, unisex olarak adlandırılan ama bence kadına daha çok yakışabilecek bir parfüm. Tonka fasulyesini çok sevdiğimi fark ettim bu dönemde. Ayrıca bu kadar böyle minik ve değişik parfümler denememin sebebi de burnumu iyice geliştirip nota ayırt edebilmek, hobimi birazcık daha genişletebilmek olduğunu söylemek istiyorum. Genel olarak söylemek istediğim şey kalıcılıkların parfüm marka bazında oldukça iyi olduğu, düşük olanlarınsa zaten içerik listesine baktığımda hafif notalardan oluştuğunu gözlemledim. Onu baştan bir söyleyeyim. İkincisi, <clears throat> özür diliyorum. İkincisi Nişane diye bir Türk markası var. Onun işte Hacivat, Karagöz falan gibi böyle değişik isimlerde parfümleri var. Ani olanı. Şimdi üst notalarını söylüyorum. Zencefil, bergamot, pembe biber, Yeşil notalar, kakule orta notalarda siyah frenk üzümü, Türk gülü ve dip notalarda vanilya, benzoin, sandal ağacı, <laughs> sedir, patchouli, ambergris ve misk var. Çok kompleks bir koku ama gene böyle yumuşatan, böyle hafiften hafife gelen bir vanilya kremamsılığı var. Zencefil çok keskin değil, hafif böyle bir ortalarda duruyor. Bergamot böyle hafiften vuruyor ve pembe biberin de böyle vermiş olduğu bir yumuşaklık var. Gül kokusu ben çok almıyorum, Türk gülü denmiş. Kakuleyi birkaç böyle parfümde duyacağız. Diğer notalarla bileşimini de hissedebiliyorum. O zaman böyle az bir şey ayırt edebiliyorum. Bu da sevdiğim parfümlerden bir tanesi. Bunda kalıcılığı orta ve üstü. Ama şöyle söyleyeyim. Bir tane More Than Words hariç bütün kalıcı parfümleri, en yoğun kalıcıları bile ben böyle üzerimde hissetmek ve daha yoğun hissedebilmek ve ayırt edebilmek adına sıktıktan bir 4-5 saat sonra, 5-6 saat sonra bir kere tazeliyorum. Onu bir söyleyeyim. Bir diğeri Rosende Mathieu diye bir marka böyle numaralandırmış parfümlerini. Bu No 5 olanı. Açılışta baharatlı olduğunu zaten anlıyorsunuz ve böyle bir keskinlik var. O keskinliğin nereden geldiğini de söyleyeceğim. Egzotik çiçekler, çiçeksi notalar denmiş. Karanfili bir müddet sonra hissediyorsunuz. Şu anda değil ama karanfili bir müddet sonra hissettiğimi söyleyebilirim. Vadi zambağı, bunlar orta notalar. Alt notalarda kehribar, vanilya ve misk. Aslında alt notalar bir temel taban oluşturmuş. İlk başta o baharatlarla birlikte kehribarın ve o tiz nota dediğim misk kokusunun ancak tiz olarak böyle tanımlayabiliyorum ben onu. Hissediyorsunuz. Kendine özgü bir koku ama güzel bir koku. Bu da unisex'e daha yakın ama ben söylediklerimin ve göstereceklerimin hepsini açıkçası kendime çok yakıştırıyorum. Çok da severek kullanıyorum. Bir tane parfüm almıştım. Sadece onu kullanamadım. Onun ismini tam hatırlayamıyorum. Bir yakınıma verdim. Onun haricindekilerin hepsi unisex, hatta erkeksi tarafta olsa bile severek kullandığım parfümler. Şimdi Maison Crivelli diye bir parfüm markası var. Çok güzel onların da böyle şişeleri falan. Bu Tuberose Astral, yani bir sümbül teber kokusu.
Şimdi açılışta tarçın demiş. Tarçını çok net değil ama sümbülteber bazında, yani orta notalardaki sümbülteber bazının üzerinde hafif bir tarçınımsı kokuyu alıyorsunuz. Osmantus denmiş. Osmantus da böyle hafif bir kayısı notalarına yakın, sütlü, odunsu ve derimsi bir notaya sahip. Vanilya dip notalarda, misk. Misk de işte böyle demin dediğim gibi sentetik, böyle amber ve hafif hayvansal, animalik bir hava veriyor parfüme. Yani doğal bir bileşen değil misk. Bunlar sentetik çünkü misk geyiğin sanıyorum ki karın bölgesindeki bir yağdan elde ediliyor ve yasak. O yüzden sentetik olarak üretiliyor. Çok ağır sümbülteber baskın değil. Yani içindeki sümbülteberi hissediyorsunuz ama bir Supreme Bouquet, bir Marfa kadar hissetmiyorsunuz. Mesela L'Interdit'te de öyle, daha orta. Ama bunda çok çok baskın değil. Fakat sümbülteberi eğer ayırt edebiliyorsanız ve biliyorsanız sümbülteber içerikli, ağırlıklı demeyeceğim. Güzel bir parfüm olmuş bu da. Dediğim gibi Tuberose Astral. İsimleri alta yazamıyorum çünkü bunlar muadil değil, benzer olarak üretiliyor. Ve maalesef yasal olarak onları da yazmamız yasak. Ama <clears throat> isimlerini tek tek böyle açıklayıcı bir şekilde söylüyorum. En kötü ihtimalle Instagram DM'den gelin, ben size söylerim hangi numaralı hangisi diye. Yine aynı markanın Maison Crivelli'nin Hibiscus Mahajad diye bir parfümü. Hibiskus'u ebe gümeci olarak çevirmişler Türkçe olarak. Çok enteresan bir koku. Bana nasıl hissettiriyor? Şimdi gülgillerden zaten olarak bahsediliyor hibiskustan, ebe gümecinden. Gül kokusu alıyorum, evet. Vanilya ile biraz yumuşatılmış, çok yoğun gül gül kokmuyor ama evet gülü var diyorsunuz. Deri, nane, misk ve tarçın demiş. Bütün notaları bu kadar. Yani böyle hafif, yani çok hafif böyle notalar eşit paylaştırılmış gibi. Ağırlıklı olarak ebe gümecini bilmediğim için tam ama gülgillerden olduğu için ağırlıklı olarak değişik bir gül kokusu olarak tanımlayabilirim. Hafifçe de bir içinde deri ve vanilya mevcut. Sıradaki BDK parfüm Gris Charnel. Bugün kullandığım parfüm, notalarını söyleyeyim sonra kendimi koklayayım. Üst notalarda kakule, incir, siyah çay. Orta notalarda iris, bourbon vetiver var. Bourbon vetiverde topraksı, odunsu ve yeşil olarak tanımlanmış.
Dip notalarda da sandal ağacı ve tonka fasulyesi var. Sandal ağacı zaten böyle odunsu, hafif sütlü ve kakaolu olarak da, sütlü bir koku olarak tanımlanmış. Tonka fasulyesi de bir tonka fasulyesi parfümü kadını olarak içinde bulunduğu parfümleri çok beğendiğimi fark ettim. Bu da böyle tatlı tütün ve bademsi bir havaya sahip denmiş. Şimdi şu üst baştaki incir temasını ben sürekli alıyorum. Bu da unisex ama bence kadın tarafa çok ağır basan. Alttan alta tonka fasulyesi ve hafif irisin yumuşaklığı. Çok böyle kremsi bir koku. Ama inciri o ve incir kakule bir bileşimini en baştan böyle alabildiğiniz bir parfüm. Bu da dediğim gibi aynı BDK parfümden, pardon, evet, BDK parfümden Gris Charnel. Şimdi geldik sıradaki Initio parfümden Musk Therapy. Ben bunu notalarına baktığım zaman dedim ki Şimal sever. Böyle işte yeşil taze falan filan. Şimal'in en beğenmediği koku bu oldu maalesef. Çünkü yoğun bir misk kokusu var bunda. Siyah frenk miskle açılıyor ama siyah frenk üzümünü de hissediyorsunuz aynı zamanda. Şimdi üst notalarda misk, siyah frenk üzümü, bergamot, mandalina, manolya, sandal ağacı, hediyon diye bir çiçek yasemine benzer taze ve yeşil nüanslarla. Siyah frenk üzümünü ilk açılışta evet hissediyorsunuz. Ve bütün notalar aslında bu kadar. Çok tiz bir koku bu da. Ama şöyle söyleyebilirim ki mesela kağıtta durduğu gibi, kazağımda durduğu gibi, tenimde durduğu gibi farklı kokular oluşuyor. Tamamen ten kimyanızla ilgili koku dönüşüyor. Aynı parfümü ikiziniz bile sıksa farklı kokabilir. Ben o yüzden buradan notalar üzerinden gitmeye çalışıyorum ki birazcık kafanızda otursun. Dediğim gibi ben hiç sevmeyeceğimi düşünürken benim için kullanılabilir. Daha böyle limonilik içeren ve bu bergamottan ve mandalinadan kaynaklı ve hediyon dediği böyle yasemine benzer bir koku. Değişik. Musk Therapy ismi. Şişesi falan da çok güzel bunun orijinali bu arada. Bir diğer parfüm. Ganimet diye bir parfüm. İsmi çok enteresan geldi.
Notalarına baktığımda, yorumlarına Fragrantica'dan baktığımda dedim ki erkek olarak %80 tanımlanmasına rağmen ben bu kokuyu koklamalıyım. Şöyle bir açıklama yapayım. Ganymede, Jüpiter'in uydusu ve en büyük uydulardan bir tanesi. Bu parfümü tamamen bir uzay kokusu, dünya dışı bir koku olarak adlandırıyorlar ve benim acayip ilgimi çekti. Şimdi notaları çok enteresan zaten. Safran var içinde. Derimsi, yumuşak, topraksı ve baharatlı bir koku safran. İtalyan mandalinası olarak üst notalarda geçmiş. Orta notalarda osmantus ve ölmez otu diye bahsedilmiş. Ölmez otu da saman, tütün ve bal karışımı olarak nitelendiriliyor. Bir menekşe yaprağı verilmiş orta notalarda. Şimdi dip notalar çok enteresan ve bence bütün tavanı gene oluşturan mineral notalar. Tamamen sanki böyle hastane koridoruna girmişsiniz. Metalik, böyle tepenizde bembeyaz ışıklar var. Bir uzay parfümü gibi düşünün bunu. Süet çok severim parfümlerin içinde. Mineral notalar süet, akigala ağacı, misk sedir. Şimdi gözlüğümle bakmak durumundayım. Birazcık bunları alır küçük yazmışım. Mineral kokularda doğal kokulardan olmayan ve sentetik kokulardan bir tanesi. Akigala ağacı, misk sedir. Sedir de yumuşak bir odunsu koku. Patchouli de hafif böyle odunsu, çiçeksi, misk kokusu. Direkt mineral, böyle çok yani tanımlayamayacağım bir koku. Erkek de erkek gibi duracak. Kadın da biraz daha erkeksi duracak ama bence farklılığından dolayı kalıcılığı da oldukça iyi. Benim keyifle kullandığım parfümlerden. Bu kadar az kullandığıma bakmayın. Dediğim gibi koleksiyonum genişliyor. Üst üste her gün aynı parfümü sıkmak istemiyorum. Farklı günlerde aradan en az bir hafta 10 gün geçmesini bekliyorum. O yüzden, yoksa bunların hemen hemen hepsi en az üçer kere test edilmiş parfümler. Ganymede'den sonra Şimal'e özellikle merak ettiği için aldım. Fakat Musk Terapi'deki hayal kırıklığımı da bunda yaşadığım bir parfüm. Koyusu en koyu olan içeriğinden dolayı özellikle vanilya içeriklilerin koyuların böyle koyulaştığını görebiliriz. Bunda bir sıkıntı yok. Ben firmalarla görüştüm. Tom Ford'un Bitter Peach'ini merak ediyordu Şimal. Şeftaliyi ben hafif severim. Bütün gün şeftali kokmasın. Bunu da çok enteresan. Şimal hadi dedi ve bende kaldı bu. Benden aldığı başkalar var. Onları burada ekleyemiyorum çünkü tam net hatırlamıyorum notalarını, kokularını. Oldu bayağı Şimal'e. Şimdi bunun zaten tepe notasında şeftali ve kan portakalı var. Kakuli var, reçineli bir hafif acımsı bir koku. Kedi otu var.
Bu da gene badem, vanilya benzeri üst notalarda. Orta notalarda rom, konyak, yasemin. Dip notalarda vanilya, paçuli yaprağı, tonka fasulyesi gene, sandal ağacı, benzoin, kaşmir, labandumda deri böyle havası veren bir kokuymuş. Hatta başka bir şey daha var. Deri ve amber benzeri demişim. Güve otu vetiver olarak geçiyor. Toprak, odunsu ve yeşil. Ve ladende gene deri, kehribar var. Şimdi çok fazla saydım. Çok fazla nota var. Temel olarak o bir kere bütün baştan sona şeftalisini hissediyorsunuz. Ama ilk sıktığımda mesela ben annemde denedim. Bildiğiniz böyle kutulu şeftali meyve suyu gibiydi. Yavaş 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 bu aradaki notalar açılıyor. Vanilyayı hissediyorsunuz. Böyle böyle hafif bir gene böyle bir derimsi ve sandal ağacımsı koku. Yani bunu şeftaliyi seviyorsanız, şeftalili parfümler diyorsanız asla. Ben hafif kullanılmasından yanayım. Ona rağmen bileşenleri çok fazla olduğu için gene bunu da aslında baktığınızda severek kullanıyorum. Gün içinde bayağı kalıcı. Dediğim gibi şurama sıktığımla şurama sıktığımın arasında çok büyük fark oluyor. O yüzden de hep böyle ben notalar üzerinden gitmeyi tercih ediyorum. Denemek için böyle 20'lik almak çok mantıklı ve hesaplı geliyor. O yüzden Ramessa'dan bakabilirsiniz. Çünkü ben başka baktığım firmalarda en az 30'luk olanlar var, 15'lik olanlar var, fiyatlar daha yüksek. Bunlar fiyat performans ürünü arkadaşlar ve alabileceklerimin de çoğunu aldım ben Ramessa'dan. Bir diğeri Musc Ravageur. Bu da gene unisex. Yani çoğu bunların %90'ı unisex. Aslında Bitter Peach harici herhalde. Şimdi bu da Frederic Malle diye bir markanın ya da May diyebilirim. Lavanta ve mandalina, bergamot, kişniş ve portakal çiçeğiyle açılıyor. Hissettiğim çok fazla lavanta yok. Portakal çiçeği var. Bergamot var. Çok hafif mandalina var. Orta notalara geçtiğinizde tarçını ve karanfili hissediyorsunuz. Gül çok fazla almıyorum. Gene osmantus var. Dip notalarda da gene o tiz dediğim misk, vanilya, tonka, kehribar, sandal ağacı, sedir, animalik ve paçuli olarak tanımlanmış. Bunu da severek kullanıyorum. Bunun da eril tarafı baskın ama birazcık daha şekerli bir koku diyebilirim buna meyvelerden dolayı. Son iki parfüme geldik arkadaşlar. Angel's Share Kilian'ın. Bunun orijinal ambalajı da çok güzel, böyle kristal gibi falan filan. Çok güzel notaları var.
Böyle içime içime çekesim var. Konyakla açılış yapıyor. Hafif bir alkollü, evet, içecek, şekerli bir alkollü içecek alıyorsunuz. Ama o şekerlerini şuradan alıyor. Tarçın tonka fasulyesi. Gene ne var burada? Musk var galiba. Ve hediyon. Bir dakika, gözüm takmam lazım. Sarhoş oldum şu anda kokusundan gerçekten. Meşe, musk değil arkadaşlar. Meşe, hediyon. Burada hissettiğim benim böyle bir hafif alkollü vanilya, birazcık böyle badem, tarçın ve dip notalarında vanilya var, pralin var. Böyle hafif bir çikolatamsı tadı, kokusu da var, tadı. Sandal ağacının yumuşaklığı var ve şekerlenmiş badem var. Şekerli alkol gibi ama vanilyadan gelen bir yumuşaklık, sandal ağacından gelen bir yumuşaklık. O böyle ilk baştaki bom diye vuran bir alkol, sonra konyak böyle çat diye kesiliyor. Ah, tarçın tonka fasulyesi ve bunlar böyle bütün gün kalıyor. Bu çok güzel. Yani hepsi çok güzel ama bunu da çok seviyorum ve elim az gitmiş. Niye acaba? <laughs> Son parfümümüz arkadaşlar vanilya powder. Bunu da dün gece kullandım. Şimdi direkt ilk kokladığınızda bu bir vanilya parfümü demiyorsunuz asla. Hemen gözümü takıyorum. Bir de turuncu kalemle yazmış. Ne akla hizmet. Üst notalarda Hindistan cevizi, kedi otu denmiş. Kedi otu da badem ve vanilya benzeri. Bakın ben bunda direkt ilk açılışta misk alıyorum. O gene tiz dediğim sentetik olan kokuyu alıyorum. Hindistan cevizini içinde olduğunu bilmesem fark etmeyeceğim kadar az. Badem, vanilya, evet onlar birazcık geliyor. Orta notasında direkt vanilya var. Zaten adı vanilya powder. Son olarak da gene dip notalarda vanilya, misk, palo santo. Palo santo'yu hissediyorum. Miski zaten hissediyorum. Laktonlar dediği bu da gene kimyasal bir bileşim. Hafif gene bu da böyle bir kimyasal, ganimet kadar olmasa da daha doğrusu sentetik. Ve Hindistan cevizi demiş. Ben Hindistan cevizi almıyorum. Ağırlıklı olarak vanilya, misk ve böyle hafif sandal ağacının <clears throat> karışık olduğu bir parfüm. Hani böyle çok bildiğimiz vanilyalardan değil. Hani böyle vanilyalı kek, işte pasta tarzı, gurmant bir vanilya değil. Öyle söyleyeyim. Benim yorumlarım bu şekilde. Soruyorsunuz bu kadar abla parfüm kokladığını nasıl karıştırmıyorsunuz? Bunların dediğim gibi hepsini ben en az 3'er kere denemiş oluyorum. Kalıcılıklarını gün içinde test ediyorum. Instagram'da günlük olarak zaten bunları da ben böyle sürekli sıkıp işte 3-4 saat sonra böyle yorumluyorum. Fragrantica'dan notalarının kesitini alıp fotoğraf olarak koyuyorum. Bu arada ben asla bir parfüm gurmesi değilim. Burnunu geliştirmeye çalışan, koku duyusunu, kokuların vermiş olduğu hissiyatı, onların içinde boğulmayı seven, burnumu geliştirmeye çalışan bir parfüm severim. Bütçe olarak maalesef orijinal <laughs> parfümler, yani şunlardan hepsini toplasanız bir tane orijinal parfüm alamam, öyle söyleyeyim. O yüzden de benim için daha çok notaları ayırt edici, günlük daha fazla farklı kokacağım, gece uyumadan önce daha gece uygun kokacağım parfümleri tercih ediyorum. Bunlar böyle kutusuz geliyorlar. Eğer ellerinde varsa işte atıyorum 3-4 tane aldıysanız belli bir miktar üzeri kargo ücretsiz, 850 civarı falan herhalde. Şey yapıyorlar, minik böyle testerlar gönderiyorlar ara ara. Ben Instagram'dan keşfettim. Instagram DM'den de yazabilirsiniz. İstediğiniz tester varsa yardımcı oluyorlar vesaire. Bunlar da Shopier üzerinden çalışıyor aynı şekilde. Ramessa'dan memnun kaldım. Instagram sayfası da zaten çok şık düzenlenmiş. Böyle nasıl diyeyim size, fotoğraflarla, yorumlarla, görsellerle açıklanmış. Ara ara girip bakıyorum ama neredeyse benim alabileceğim birçok parfümü aldım. Çünkü artık designer parfüm çok özel bir şey olmadığı sürece almıyorum. Designerların da çoğunu çünkü geçtiğimiz dönemlerde çekmiş olduğum parfüm videolarında görmüş oldunuz. İşte Mad ve Bargello olarak tanımlayabilirim. Onların da çok büyük bir kısmını eledim. Böyle çok severek kullanacaklarım kaldı. Böyle bir iki marka daha var keşfettiğim. Dönem dönem onları da çekerim. Çok arka arkaya parfüm parfüm olsun istemiyorum açıkçası. Ama Ramessa parfüm dediğim gibi hiçbir bağlantımız yok. Sadece satın alacağım zaman DM'den, Instagram'dan yardımcı olan bir firma. Memnunum. Tavsiye ederim size de. Bulursunuz zaten Ramessa parfüm. Olmazsa ben Instagram hesaplarını aşağıya yazarım. Zaten başlıklardan anlarsınız. Çok uzattım. Çok da parfümlere boğuldum. İçim böyle mesela şu anda. Evet. Bak mesela hala duyuyorum sabah sıktığım kokuyu. Gris Charnel, incir tabanlı ve diğer alt notalarını da duyuyorum şu anda. Öyle kendimden geçtim arkadaşlar. O yüzden bu kadar uzadı. Ama parfüm zevki olanlar ne durumda olduğumu anlayacaklardır diye düşünüyorum. Başka videolarda görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. İçinde kullandığınız parfümler varsa, başka markalar varsa öneriniz. Yazın. Çünkü başka bir marka daha keşfettim ki benim diğer parfüm videolarımın altında yorum olarak gelen bir markaydı. O yüzden burada karşılıklı paylaşım çok önemli. Neyse, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.